Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Kim Jong-un'un kız kardeşinden tehdit, bedelini ödeyecekler. Kuzey Kore liderinin kız kardeşi Kim Jong-un, Kuzey Kore'nin balistik füze denemelerine karşı ortak hava tatbikatı düzenleyen ABD ve Güney Kore'yi, tatbikatları durdurmamaları halinde de daha fazlasının geleceğini söyleyerek tehdit etti. Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'un kız kardeşi Kim Jong-un, Amerika Birleşik Devletleri ve Güney Kore'yi tehdit etti. Kim Jong-un, Pasifik Okyanusu'nu atış alanımız olarak kullanma sıklığımızı, Amerika Birleşik Devletleri ordusunun faaliyetleri belirleyecek, dedi. Kuzey Kore'nin daha fazla balistik füze fırlatmaya hazır olduğunu söyleyen Kim, Amerika Birleşik Devletleri ordusunun, Kore Yarımadası'ndaki tatbikatlarını tehdit olarak algılaması halinde ülkesinin denk önlemler alacağını belirtti. Kim, bölgedeki gerilimi yükselten aşırıcılar bedelini ödeyecek, dedi. Kuzey Kore'nin misilleme için yeterli teknoloji ve kapasiteye sahip olduğunu vurgulayan Kim, geriye kalan tek şeyin askeri gücü artırmaya odaklanmak olduğunu ifade etti. Japonya ve Güney Kore, Kuzey Kore'nin 18 Şubat'ta Japon Denizi üzerinde balistik füze denemesi yaptığını açıklamıştı. Havada 66 dakika kalan balistik füzenin 900 kilometre seyrettiği ve 5700 kilometre irtifaya ulaşabildiği kaydedilmişti. Güney Kore, dün, Kuzey Kore'nin uzun menzilli balistik füze denemesine karşılık Amerika Birleşik Devletleri ile hava tatbikatı yaptıklarını bildirmişti.